Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız değil mi Sefa? Yanımda Sefa da var. Neyse hangi oyunu oynayalım? Şekerli mi? Neydi?
Bence şekerli. Şekerli güzel.
Aa, zor ama neyse tamam oynadık.
Neredeyim?
Başla. Ben kırmızıyım bu arada.
Ay.
Ana hayır hayır ben kazanacağım.
Ben kazandım.
Ben neredeyim?
Ben kazandım.
Ya öf.
Şimdi bu ne?
Bir daha dur.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ben üstteyim bu arada, ben kırmızıyım. Kırmızı olan benim.
Üstüne bindim.
Mavi olan da Sefa.
Ha, ay baka girdim.
<laughs>
Hayır.
Ya onu alacaktım be.
Gidiyorum.
Çık çık çık. Aşağı aşağı aşağı.
Bence hep bu tavuk oyununu oynamayalım.
Yukarı aşağı yukarı aşağı. Bu son oynayışımız. Bunun bitişi var bu arada. Bak evet bitişi var.
Var mı?
Vah!
Ha, yandım.
Ana ben maviyi biliyordum. Neyse. Bir tane daha da çok güzel bir oyun var şu. Şu iki.
Tank 2.
Bak şimdi. Bak bunu oynayacağız ya. Bak basılı tutarsan şöyle gidiyor.
Biliyorum biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Evet.
Aa, <laughs> olmuyor. Çok zor bunun dönmesi ama. Öldüm ya.
<laughs> Güzel mi?
3'te biter, tamam mı?
Tamam. Al.
Reklam girdi, bir dakika.
Durun. Arkadaşlar durun. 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 Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3 tane.
Reklam girdi.
Şu an ikincisini yapıyoruz.
Bence interneti kapatalım. Ha, yoksa çalışmaz doğru.
<laughs>
Bağırma.
Sonuncusunu oynayacağız. Son.
3'te biter. Ben yenersem bitmez ama.
Evet.
Niye kırılmadı?
Sen yenersen bitmez mi?
Ben yenersem bitmez. 3'te bitiyor. 3 olan bitiyor yani. Niye bunlar kırılmıyor?
Kırılıyor ona ateş edince.
Ha, hayır. Çok saçma, yürüyemiyorum. <laughs> Hayır be.
<laughs> Hadi o zaman bitti.
Bu çok zor. Ben oynayamadım.
Evet.
Bence sıma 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 sıma.
O ne?
2.
O ne?
Bu çok güzel.
Ya!
<laughs>
Hayır. Aa! Olmadı.
Bunun bitmesi var mı acaba? He, yendim. 3 oldu.
Ya.
Bunda da 3'te biter.
Evet. Ya. Ya neden?
He. 2. Sen kötü oynuyorsun bunu. <laughs>
Ya. Ya. Evet yine.
Tamam, devam ki.
Devam. Ne? Tamam. Tekrar doğru ya. Ya.
3 olmadı daha. Çok. Aha, ölüyordum.
Hayır, hayır. Ha.
Ya neden? Ya ama Sefa ya.
Biraz çözmüşsün ha. Bu çok güzel. Ben oynayamayı biliyorum. Heh, tamam.
Neden? Neden? Hı.
Heh, yendim.
Ya ama Sefa bugün hadi çıkalım lütfen.
Sonunda. Çıkalım.
Sen sıkılana kadar.
Ne açalım?
Şu kedi oynayalım mı?
Kedi çok zor ama ya.
Yo çok kolay. Başla.
Ulan be, Bedwars'ta da bir insan bu kadar pro olur mu be? Hayır.
Ay ben yok. <laughs> Sen de öldün.
Hayır.
Ya hayır.
Hayır. Aa.
Oha ben kazandım.
3'te biter yine. Ben ilk başta çözememiştim.
Evet işte biter.
Güzel geldi. Hayır. Yeah.
<laughs> Sonuncusunu oynayacağız.
Ya sen bunu çok güzel oynuyorsun ya.
Sonuncusunu oynayacağız.
Yeah.
Hayır, gene 3'ten başladık. Evet.
Devam.
Sefa lütfen çıkalım bak.
Hem ama ne oynayalım?
Neyse. Ne oynayalım?
Bu nasıl bir şey?
Aa bak şöyle bir şey.
Bunu deneyelim. Bu yeni gelmiş herhalde.
Hayır hayır bak gideceğiz.
Ha, yarış bu.
Etraftan döneceğiz sonra geri gideceğiz.
Bu ne? Bu ne? Gitmiyor ki. Ha tamam. Oldu. Hayır. Niye öyle oldu? Ya bunda bozuk ya.
Kazandım. Evet çıkalım mı?
Bozuk bu oyun.
Çıkalım mı?
Sen yapıyorsun, ben niye yapamıyorum? Aha geçtim. Niye arada bir dönüyor? Onu nasıl ayarlıyoruz? Sen çok hızlı gidiyorsun ama. Hayır geçtim. 3 oldum.
Ben kaç oldum?
Sen birsin daha galiba.
2 oldum. Ya bundan çıkalım mı bence?
Bu garipmiş ya. Bu garip bir oyun. Bundan çıkalım.
Evet.
Ne açalım?
Ne açalım? Evet arkadaşlar.
Bu nasılmış? Bu da yeni gelmiş bak.
Ya bu iğrenç bence, iğrenç. Çok iğrenç.
Ben hiç denemedim. Bir bakalım bir. Ne bu?
Bak. Önce ben başlayacağım. Bakalım ben kaça kadar edeceğim. Dur ben.
Bu ne? Ya bu kötüymüş harbiden ya.
Bak dedim işte. Hadi. Hemen çözelim hemen boşa boşa at da gitsin.
Yok. Deneyim ben. Çok pis atlıyor bu. Hadi. Ya bununla çıkalım ya. Bu kötüymüş.
Çıkalım tamam. Ama nasıl?
Çıkma yeri nerede? Heh.
Bak buradan. Evet çık.
Ah dur, yanlış yere girdik.
Evet şimdi ne oynayalım?
Bu kuş da güzel. Ama zor. Bayağı zor.
Evet bayağı zor. Hayır o yüzden. Bak şu da var bak. Bu da bak yine.
Ben bunu bilmiyorum. Burada iki.
Bu kendi buraya atmaya çalışacağız.
Ha biliyorum.
Buraya atmaya.
Bu ne? Anlamadım. Nasıl ileri gidiyoruz?
İleri gitmek yok. Sadece kaleye atacağız.
Ha o topu götürmeye çalışacağız. Anladım.
Hayır. Kendi kale sen atmayacaksın kalene.
İşte anladım. Senin kalene atacağım.
İyi.
İkimizinki de gitmedi. Aha. Birbirimize vurmak var mı?
Hayır.
Ha, gitti senin kalene.
Kim ya sıkıcı değil mi?
Ya, garipmiş bu ya. Niye vurmamıyorum? Ha, her dördünde bir tane vuruş geliyor.
Bak bu kırmızı.
Her döndüğümüzde bir tane vuruş geliyor. Yine vurdum. Ben bu oyunu bayağı prosu oldum. Yok ya, bu oyunda sıkıcı. Nereden çıkıyoruz?
<laughs>
Ben hala çözemedim. Nereden çıkıyoruz lan? Video kaç dakika? 5 dakika. 7 dakika. Tamam. Bu merak ettim. Girelim. Sen biliyor musun bunu?
Evet.
Hangisine girelim? Ha, bu golf.
Bak. Evet.
Neredeyim ben? Ben neyim? Hangisiyim ben?
Şu anlığa kadar ben oynayacağım. Bak şunu atmaya çalışacağım.
Ya ben de oynardım ya.
Hayır Selim. Selim, şu an video çekiyoruz. Evet, Selim var. Video çekiyoruz.
Tamam, sen noobsun. Sen noobsun.
Evet.
Bu ne? Video çekiyoruz.
Video çekip oyun oynuyoruz yine.
Aa, duvar kırdım.
Oyun olarak mı? İşte 5 tane oyun. 4 kişilik. Neyse. Sessiz olur musunuz? Çünkü burada video çekiyoruz.
Tamam. Melek.
Sessiz olun.
Aa, tamam. Seninkini attım yanlışlıkla ben. Çözememiştim çünkü.
Sıkıcı ya.
Aa, bozuk bu.
Evet. Bak bu da çok güzel.
Arabayı da çok güzel attı. Ben bunu çok seviyorum. Nereye?
Şuradan geçeceğiz bak şuraya.
Bu arabaların şeyi var. Şeyi var. Videomuz kaç dakika? Bence 15. 15 olmaz ya. 10 olsun.
Şu ana kadar sen kazandın.
Evet, ben önde gidiyorum. Ben bu oyunu biliyorum çünkü.
Ben de biliyordum.
Hayır. Dönemedim. Çok zor.
Hile yaparsak da olmaz.
Drift atıyorum. Drift atıyorum. Aa, önceden bu oyunda dışarı çıkma vardı ha. Çıkartmışlar onu, bitirmişler.
Ben de onu biliyorum.
Bir dakika, menüye gidelim. Bu oyunun şeyi var.
Ne?
Eve gidelim. Şuradan markete girelim.
Bak.
Ha, paramız çok yokmuş ama ya. Şimdi tavuk değil. 2 ve 2.
Ha şu.
Alamıyormuşuz ya. 2500 liramız var. Elmasımız hiç yok mu bizim? Ama biz başka şeyler istiyoruz, olmuyor mu? Ha, bu da karakter. Neyse böyle. Daha önceden daha güzel şeyler vardı. Ayarlarda mı acaba? Önceden araba şeyi falan alabiliyorduk. Güncelleme getirmişler, onları kaybetmişler. Onlar artık yok.
Evet. Şu an videodayız. Hala az önce unuttum video olduğumuzu. Bence şu tavuk çok... Şunu tekrar oynayalım ya.
Aa, sen bunu da çok kötü oynuyorsun ama.
Aa, ben kötü oynuyorum. <laughs> Video şeyi orada. Bir dakika.
Ne yapacaksın?
Video şeyine şey yaptım. Oradan elim al. Ah, ah. Heh.
Ya hayır.
Ah.
Ya neden?
<laughs> Sen eziksin buna. <laughs> Eziksin derken öldüm ya.
Ya neden?
Bu da son maçımız olsun. Bundan sonra bitsin video.
Evet arkadaşlar.
Ah, gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum. Hayır. <laughs> Öldüm be.
Sen bana mı vurdun?
Evet. Niye dönmüyorum? Dönmem bozulmuştu ya.
Hayır, ben o kafan karışınca olmuyor.
Hı, tamam, attım seni.
Ya. Hadi sonuncusu.
Sonuncu değil, bir tane. Bu son maç ama son kere oynayacağımız. <laughs> Ama hangisiyle videoyu bitiriyoruz? Aa, 2-2. 2-1. Yendi be.
<laughs> Evet arkadaşlar. Aa, evet.